Ses deneme bir iki, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma.
Biraz daha hızlı yürürsek.
Efendim, Zafer Genç Akademi'nin açılışını gerçekleştirdiniz. Şimdi de birinci meclise doğru yürüyorsunuz. Yürürken sizden duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Evet. yüz ikinci yılı kutluyoruz. İlelebet Cumhuriyet diyoruz. İnşallah sonsuza kadar yaşayacak. Ee, Cumhuriyet'in bütün değerlerine sahip çıkacağız. Gördüğünüz gibi coşkulu bir kalabalık var. Ankara'nın her yerinde fener alayları ve yürüyüşler var bu şekilde.
Arkanızda yoğun da bir kalabalık.
Evet, evet, kalabalık yüksek çok. Katılım güzel. Sağ olun.
Mustafa Kemal'in askerleri! Mustafa Kemal'in askerleri! Basın arkası boş. Geniş çalışın, rahat çalışın. Biz size yol açacağız, biz size yol açacağız. Siz geniş rahat çalışın. Hemen hızlıca yürüyor. Hemen hızlı. Buna hızlı yürürsen.
Pardon.
Biraz hızlanalım. Biraz duralım, biraz rahatlasın. Basın arkası boş, geniş ve rahat geniş lütfen. Arkadaşlar devam ediyoruz biz.
Arkada göt göte giriyoruz ya.
Devam, devam. Başkanım buyurun. Lütfen basın devam etsin.
Barış ilerle biraz.
Ben de gel.
İlerle ayağıma.
Uzo sen bana dayan.
Böyle olmaz ki.
Abi,
Basının arkası nasıl aç kurban olayım ya.
Önden ittirmeyi biliyorlar anca.
Terse geliyor gibi ellerle.
Sen ittir beni, sen beni ittir.
Yok ayağım, ayağım değiyor Barış.
Abi şöyle kenara gel.
Murat, Murat sağa tut. Murat.
İleride biraz daha çekilsene. Gözüme giriyorsun.
Ya şey bandodan şimdi biraz açılsınlar böyle. Bandoya söyle. Gelecekler, gelecekler. Açıyorum abi. Açıyorum abi. Yok abi. Yok yok.
Ankara'da sadece Anıtkabir'de değil, başkent sokaklarında da Arkamdakiler de yani bırakacağım hepsine vereceğim cep telefonu. Gir abi gir gir. Yok Allah Allah. Ya hızlı gider misin? Çok hızlısın ya. Ayağı, ayak sabah sabah hemen altındasın ya.
Arkadaşlar gelin.
Ablacığım bak canlı yayındayım. Çekil lütfen. Abi arkan geliyor.
Yapacak şey yok.
Yapacak bir şey yok. Abi ne yapayım?
Biz yavaş yürüyelim o kadar.
Barış gel gel çabuk gel.
Çok sıkışma oldu. Güzel görünüyor.
Basın biraz daha geriye gitsin.
Basın devam et. Basın biraz. Basın biz bekleyelim. Başkanım.
Tamam tamam Okan gel.
Devam edelim. Devam edelim.
Bizim şarjımız az. Bir, bir, iki, üç, dört. Şarjımız az. Devam et. Neden görmüyorsun? Devam.
Şöyle, şöyle, şöyle. Sana çarpmış.
Devam edelim. Şimdi duyuyor musun beni? İyi miyiz? Bir, dört, üç,
Abi ya.
Evet, görüyor musun bizi?
Nerede? Sağ tarafa gel. Gel gel. Ben yeri buldum kendimize. Çabuk yanıma gel. En önde. Kameraların önündeyim.
Devam edelim.
Kameramanların önüne gel. Kameramanlar çekiyor ya. Oraya gel.
Geçtim kamera önüne.
Sağ tarafa devam edelim.
Gel,
Bir, bir, iki, bir, üç, bir, dört, bir, beş, bir, altı, bir, sekiz, bir, on.
Sağ tarafa geçelim lütfen.
Barış fazla, fazla yaklaşma bana.
Sağ taraftan devam edelim.
Adam yürüyor. Tamam. Tamam. Bekliyorum.
Biraz hep sola doğru, sola doğru at at. Sağ tarafa açabilir miyiz? Açalım sağ tarafa. Devam edelim.
Abi sıkıştı. Dur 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 sıkıştı. Bu arabalar bizim arabalar mı? Abi siz burada ne geziyorsunuz?
Devam edelim. Sağdan.
Yayında dikkat edelim. Mansur Başkanım, Cumhurbaşkanlığında görmek istiyoruz.
Mansur Başkanım.
Sağdan devam edelim. Devam edelim.
Tamam. Sağ tarafı boşaltır mısınız?
Evet, sağ tarafı boşaltın. Devam edelim.
Emir, gel abi. Açın geri biraz daha şöyle. Biraz daha açın. Biraz daha açın. Oldu, güzel oldu. Aynen öyle. Böyle iyi. Aynen öyle. Abi, orayı da böyle. Emir, Emir. Emir. Gayet iyi oldu. Gel abi, gel sola ayarlayalım. Gel. Gel. Geç geç.
Teşekkürler başkanım.
Biraz yavaşlıyorum.